Gazi Mustafa. Kara tren düdüğünü acı, acı öttürerek Karakuyu istasyonunda durdu. Vagonlardan yorgun ve yaralı askerler ağır ağır indiler. Hepsinin yüzünden savaşın derin izlerini okumak mümkündü. Mustafa da inenler arasındaydı. Çanakkale'den geliyordu, yüreği acılarla doluydu. Sekiz yıldır cephelerdeydi, yedi asker urbası eskitmişti. Balkan bozgununda Üsküp, Kosova ve Priştine'de savaşmış, oradaki insanların boynu bükük kalışlarını hiç unutmamıştı. Dönüşte Edirne'de soluklanmış, Çorlu'da, Keşan'da konaklayarak Çanakkale'ye geçmişti. Ah Sarıkamış! Ermeni ve Rus! O insanı donduran tepeler! Kimlere ebedi istirahatgah olmamıştı ki? İki tane kardeş, biricik ağabeyleri Abdullah ve Ömer o üstü gibi altı da beyaz tepelere hediye etmişti. Daha binlerce vatan evladı oralarda koyun koyuna yatıp kalmıştı. Mustafa, yüreğinden dizlerine doğru yürüyen son bir güçle köyüne doğru yönelmişti. Dağa tepe demeden yürüyor, savaşı da sanki yeniden yaşıyordu. Yıkık dökük ve viran olmuş köylerden geçti, ara sıra kara sakalını sıvazlıyor, yıllardır tek düzen hayatı olan acımasız savaşı, iliklerine kadar işleyen kan ve barut kokusunu yeniden duyarak yürüyordu. Çoğu zaman kendini İzmir'de savaşırken hissediyordu. Zaten İzmir'de savaşmasaydım, vatan dahi kalmazdı diye düşünüyor, Mustafa Kemal Paşa'nın hizmetinde olmanın gururunu duyuyordu. Yürürken Kemal Paşa'nın o sert olduğu kadar sevecen sesini, "Oğlum Mustafa sen misin?" deyişini yeniden duyar gibi oluyordu. Her görüşmesinde Paşa'nın kendini sesinden tanımadan duyduğu heyecanı şimdi yine duyuyordu. Arada uzun yıllardır görmediği, hatta soğuk yüzüne hasret gittiği babasını düşünmek istiyor, yaşadığı istiyor, yaşadığı acı ve ıstıraplar, mütarekeden sonra vatan topraklarının elden çıkışının verdiği üzüntü babasından üstün geliyordu. Düşünceleri, bütün benliği kan ve barut kokusundan, şehit ana kuzularından başka bir şey hissetmiyordu. Günler sonra Yaylak Ovası'na gelebildi, aşağıdaki sapsarı ovayı, Yaylak Ovası'nı hasretle uzun, uzun seyretti. Erkeksizlikten tarlaların çoğu ekilememiş boş kalarak ota ve çöpe karışmıştı. Ailesi oralarda olmalıydı. Köyüne yaklaştı, oradaki tarlalarında dört kadının çalıştıklarını gördü, tarladaki ekini biçiyorlardı, kadınlar da askeri görmüşlerdi. Tarlada çalışan Ayşe yanındaki kız kardeşine yoldaki askeri göstererek, "Haydi kız şu askere bir parça ekmek ve su ver, kim bilir nereden geliyordur, mutlaka açtır ve susuzdur, sevap olur" dedi. Kız hemen bir parça ekmek ve tuzlu su testisini yığının altından alarak askere doğru yöneldi, yanına vardığında. "Asker dayı, acıkmışsındır, buyur suyu iç, bir parça ekmeği yiyiver" diyerek ekmeği ve su testisini uzattı.
Mustafa kendisine uzatılan bir tutam esmer yufkayı aldı, mis gibi vatan toprağı kokan ekmeği kokladı, öptü başına koydu. Karnının açlığını ve susuzluğunu öyle hissetti ki, ekmeği yiyecek güç bulamadı ve genç kıza dikkat kesildi. Kıza kimin kızı olduğunu sordu ve genç kız Yusuf'un kızıyım, babam savaşta dedi. Bekiroğlu Mustafa işte o anda geçen yılların uzunluğunu gerçekten hissedebildi, yutkundu zorla sen Fatma mısın diyebildi. Ardından da, kızım ben sizin köylü kaküllü uşağından Bekiroğlu Mustafa'yım sözünü ekleyebildi. Bunu duyan Fatma hızla anasına doğru koşuyor, bir taraftan da ana, ana bu asker, bizim köylü Mustafa amca diye bağırıyordu. Gazi Mustafa cephelerdeki on yıldan sonra köyüne gelmişti. Gazze'deki savaşı izleyip, yazılanları çizilenleri okurken sizinle dedemin Kurtuluş Savaşı gazisi Mustafa Çavuş'un köyüne gelişini hikayeleştirilmiş olarak sizinle paylaştım. Allah bütün şehitlere rahmet eylesin, amin. Mustafa Çavuş torunu Halit İnaltekin. Çorum Hakimiyet Gazetesi.